Çok şükür bahçem semizotu bahçesi gibi. Kendi kendine bunlar her sene bol miktarda çıkarlar ve bu semizotları evet çok yararlı ama turşusu da bir o kadar yararlı. Şimdi semizotu turşumuzu yapmaya başlayalım. Yıkamış olduğumuz semizotlarını güzelce kavanozlarımızın içerisine alalım. Aralara seyrek seyrek denk gelecek şekilde sarımsaklardan da atalım. Bu şekilde kavanozlarımızı iyice dolduralım. Sarımsakları toplu olarak atmıyorum. Karışık aralarına alta, ortaya, üste gelecek şekilde koyuyorum ki kokusu güzelce yayılsın diye. Evet, doldurma işlemimizi tıka basa, bayağı bir bastıra bastıra doldurduk. Yaptıktan sonra üzerine asma yaprağı koyabilirsiniz, zeytin yaprağı da koyabilirsiniz veya kendiniz plastikten şu şekilde bir aparat yapıp bunu takabilirsiniz bu şekilde. Böylelikle tüm semizotları veya kuracağınız turşu suyun altında rahatlıkla kalabilsin. Her 1 litre için bir tatlı kaşığı salamuralık tuz yeterli. 2 litre olduğu için ben bir yemek kaşığı olarak tuzumu koydum. Yavaş yavaş çökecek içerisine. Ve bir çay bardağı kadar da 1 litre için yarım çay bardağı, 2 litre olduğu için bir tam çay bardağı elma sirkemi ilave ettim. Üzüm sirkesi de yapabilirsiniz. Şimdi kireçsiz arıtma suyumdan üzeri alıncaya kadar dolduracağım. Bunda kireçsiz arıtma suyu kullanın. Sonuna kadar da doldurup işlemini gerçekleştirin. Burada önemli olan bir konuda suyu sonuna kadar doldurduk. Özellikle göstermek için dokunuyorum. Ürünlerin tamamı suyun içinde kalsın. Yukarı çıkıp hava almasın, barlanma yapmasın. Ve çok sıkı bir şekilde kapağımızı kapatıyoruz. Herhangi bir sızıntıya karşı da altına mutlaka bir kap koyun ve bu şekilde yer zeminlerinizi turşu suyu asitli olduğu için mahvetmesin. Kapağı çok sık kapatın, hava almayan kap olsun ama gene de turşudur, sızıntı yapabilir. Kap koymayı unutmayın ve karanlık bir yerde muhafaza ediyoruz. Yaklaşık bir ay sonra turşumuz hazır, yenilecek kıvamı gelecek. Deneyecek olan arkadaşlarım da şimdiden ellerine emeklerine sağlık. Hoşça kalın.